Gülhabbe Köylerde kanalı takipçilerine kucak dolusu sevgi ve selamlar olsun. Evet sevgili dostlar, geldik Muğla Köyceğiz'e bağlı Hamitköy'e. Hemen merkezden sahile doğru giderken merkezden sağa döndüğünüzde doğru yol sizi bu köye getiriyor. Geldik. Gördüğünüz gibi yonsal olarak narenciye bahçeleriyle karşılaştık. Evet, burada yonsal evler var. Karşıda bir kahve var. Ve aracımızı şurada özel mülke ait bir alana park ettik. Bakalım ne tür bilgiler alacağız. Evet, şimdi bizimle konuşacak, bize bilgi verecek birine bakacağız. Evet, köyün bir de marketi var arkadaşlar. Yani alışveriş yerleri mevcut. Çok büyük market olmamakla beraber ihtiyacı karşılayacak bir alışveriş alanı. Evet arkadaşlar, yine her köyde olduğu gibi biz hangi köyde bize bilgi verecek birini bulduğumuzda biliyorsunuz hemen sizinle paylaşıyoruz. Yine güzel bir kardeşimizi denk geldik. Sağ olsun dedi ki ben size bilgi veririm. Evet, öncelikle size teşekkür ediyoruz.
Evet.
İsim nedir?
Durmuş Çakmak.
Durmuş Çakmak. Durmuş kardeşim, köyümüz nasıl bir köy? Yani yaşam şartları nasıl?
Köyümüz Köyceğiz'in mahallesi Hamitköy. Yaşam şartları da işte narinciye, portakal üzerinde yaşamı itham eden bir köyümüz yani.
Evet.
Portakal üzerinde yetiştirip portakal üretip üreticilik yapan köyümüz yani.
Narenciye ile geçimini sağlıyor diyoruz.
Narinciye geçimi, evet, narinciye ile geçimimizi sağlayan güzel bir köyümüz yani.
Evet, şirin bir köy.
Bana göre dünyanın en güzel köylerinden bir tanesi.
Bence de öyle. Çok güzel köyleriniz.
Ve
Köyceğiz'in köyleri çok güzel.
topraklarımız da dünyanın en verimli toprakları. Yani bizim topraklarda sadece narinciye değil. Bak görüyorsunuz zeytin var, narinciye var.
Evet.
Gittiğiniz zaman meyve türlerinin 24-25 çeşit sadece benim bahçemde meyve türleri de var yani. Ama tabii ağırlık narinciye yani.
Narenciye, evet.
Evet.
Peki köyümüzün okulu var mı?
Evet, köyümüzün ortaokulu var.
İlkokul, ortaokul var.
İlkokul, ortaokulu var. Lisede vardı ama işte o ilçeye taşındı ya.
Zaten ilçeye çok yakın arkadaşlar burası.
Yakın 4-4,5 kilometre, evet.
Olduk. Evet. Çok yakın. Peki sağlık ocağımız var mı?
Sağlık ocağımız Komşu köyümüzde var.
Hı hı.
Artı bir de sağlık Dövüşbelen'de sağlık ocağımız var.
Nedir komşu köyünüz?
Sağlık doktorumuz da her hafta burada muayenehanesi var.
Evet. Haftada bir.
Burada caminin altında muayenehanesi var. Haftada bir gün köylülerin ihtiyaçlarını işte ilaçla alakalı, rahatsızlıklarla alakalı yardımcı oluyor doktorumuz yani.
Haftada bir geliyor. Sağlık evi. Evet. Evet.
Yani var yani. Var var diyelim.
Peki köyünüzün ismi nereden geliyor?
Vallahi köyümüzün ismi benim bildiğim kadar çok şey değilim, emin değilim ama eskiden Hamit diye birisi bu köyde yerleşmiş.
Ha.
Bu köyde geçimini sağlamış. O şekilde Hamit ismini
İlk yerleşen kişiden kaynaklı değil mi?
aynen o şekilde Hamit isminde bir yerleşen bir şahısın isminden dolayı bu şekilde kaldığı söyleniliyor.
Hamitköy.
Söylentilere göre yani. Söylentilere göre.
Ha, bu bir rivayettir arkadaşlar.
Rivayetlere göre yani.
Tabii biz öyle biliyoruz.
Rivayetlere göre evet. Aynen.
Peki
Belediye otobüsü.
Belediye otobüslerimizde evet.
geliyor mu?
Geliyor mu buraya be?
Saat başı.
Hı.
Herhalde tam emin değilim ama 45 dakikada mı ne bir geçiyor buradan. Yani ilçe
Ama genelde de arabası var herkesin sanıyorum, değil mi?
genelde herkesin arabası var yani.
Evet.
Yani
Herkesin arabası, hiçbir şey yoksa motoru var. Yine motorla ilçeyle bağlantıyı sağlıyorlar yani
zaten çok da
Sağlayabiliyor.
koparmıyor.
uzak bir yer değil.
Evet, aynen öyle.
Yakınsınız.
Evet.
Köyümüz göç aldı mı hiç?
Köyümüz bizim burası çok göç alan bir yer değil.
Değil.
Yani baktığın zaman zaten tamamı hepsi birbirine akraba bir köydür. Yani dışarıdan yabancı olarak da çok bir şey yoktur yani ama yabancı birkaç tane işte dışarıdan yani geldi gidiyor.
Ha, evet. 2-3 kişi geldi gibi. Hani çok yoğunsal göç alan köylerden biri değil burası.
Yoğun yok yok yok. Herkes birbirini tanıyan klasik köylerden bir tanesi yani öyle çok aşırı yabancı yok.
Çok güzel bir köy diyelim.
Evet.
Köyünüz
Çok güzel güzel.
Peki ilgi ve alakanıza da çok çok
güzel, temiz.
Ben teşekkür ederim.
teşekkür ediyoruz. Size sağlıklı günler diliyoruz.
Yardımcı olabildiysem eğer
Ay çok çok teşekkür ederiz.
Allah razı olsun.
biz teşekkür ederiz size.
Çok sağ ol.
Sağ olun.
Evet, ana yolları oldukça dar. Tek gidiş, tek dönüşlü bir yol. Burada yine bir kahve var.
Akasya Aile Çay Bahçesi diyor.
Evet. Sağlı sollu evlerin olduğu yerler. Burası market ve kahve olan bir yer. Mütemadiyen karşımıza çıkan narenciye bahçeleridir. Hemen solumuzda bir kahvaltı yeri vardı, kahvaltı evi. Evet arkadaşlar. Burası çok fazla göç almamış.
İnsanlar iç içe, hep akraba. Evet, sağ kolda bir tane balcılıkla uğraşan bir aile var. İnsanları güzel diyebiliriz. Köy insanını zaten genel olarak seviyoruz. Ve şuradan sola doğru döndüğünüzde 4 tane <clears throat> köye gidebiliyorsunuz. Böyle bir alandayız. Döğüşbelen'e doğru gidiyor bu yol. Pek çok köyün ulaşılabildiği noktadır burası. Evet, yoğunsal yaşam alanları buralarıydı. Oldukça seyrek evlere doğru ilerliyoruz arkadaşlar.
Genelde de evler iki katlı ama.
Evet, iki katlı.
Tek katlı değil. Yani bir katına yapıp da kendi oturuyor, bir katına oğluna çocuğuna veriyor.
Evet, Köyceğiz'in köylerinde genellikle evler iki katlı. Çok istisnai olarak tek katlı evlere rastlayabiliyoruz.
Tek katlı evler var.
Vardır kendilerine göre haklı gerekçeleri. Oğulları var, kızları var.
Tabii.
Onlar için de barınak hazırlamak zorunda insanlar. Ama dediğim gibi, sizin de gördüğünüz gibi yeşilin her tonunu burada görmeniz mümkün. Son derece güzel bir alan.
Evet.
Evet, Hamitköy'ün rakımı 8'miş arkadaşlar. Karşıda yazıyor, onu da belirtmiş olalım.
Yalnız bir şey daha dikkatimi çekti. Buradanın köylerinde genelde şu kaktüs çiçeğinden çok fazla meyvesi yenildiği için her köyde çok fazla var.
Evet. Bu bölgenin toprağı çok verimli olmasından kaynaklı mı acaba, daha istedikleri verimi alabildikleri için olsa gerek.
Evet. Olabilir. O kardeşimizin de söylediği gibi diyor ya, benim bahçemde 24-25 çeşit meyve ağacı var diyor. Şimdi toprak verimli olunca istediği meyveyi de yetiştirebiliyor.
Evet arkadaşlar, şu yol üzerinde az önce daha ilerisinde bir kardeşimle konuşmuştuk. Bu yol bizi Köyceğiz'e götürüyor. Az önce demiştim, şu yolda çeşitli köylere ve Muğla'ya götürüyor. Böyle bir yol üzerindeyiz arkadaşlar. Evet. Şurada güzel bir marketi var. Ve evet, tek katlı evler, narenciye bahçeleri oldukça sevimli, oldukça güzel görünüyor insanın gözüne. Ha, burada bir kahvehaneye geldik arkadaşlar. Hemen solumuzda bir kahvehane mevcut. Evet, tek katlı evler burada yoğunlukta. Yine solumuzda narenciye bahçeleri. Böyle devam ettiğimizde sağlı sollu evler mevcut. Ama böyle ortamlar insana adeta huzur veriyor. Çok güzel. Bakar mısınız ne kadar şirin, ne kadar sevimli. İşte bunu görüp de keyfe ulaşmamak mümkün değil. Bir başka güzellik bu. Haksız mıyım? Bana hak vereceksiniz bunu izleyince. Biliyorum. Çünkü çok güzel. Burada ana caddede geçerken sokak aralarında hep narenciye bahçesi. Evet. Kuş sesleri.
Leyleklerin yuvası.
Kuş sesini duyuyorsunuz değil mi? Ne kadar güzel. Evet, duyun istiyorum. Hem şu ortamı görüp hem bu sesi dinlemek müzik kadar keyif veriyor insana.
Evet arkadaşlar. Şöyle devam ettiğinizde yine birbirine benzer ortamları göreceğiz. Sağlı sollu, sağlı sollu hep bahçeli, narenciye bahçelerinin olduğu evler göreceğiz. Ve işte doğal yaşam örneği.
İşte doğal yaşam örneği tavuklara bak.
Evet, evet, çok güzeller maşallah. Kiminse Allah içlerine sindirsin. Hakikaten görüntü muhteşem güzel. Daha da ileri gitmeyi çok da gerekli görmüyorum. Evet, ana caddeye oldukça yakın, yani köyün girişine diyelim oldukça yakın. Şöyle camisi de çift minareli görüyorsunuz. Şuradan yürüme mesafesinde. Biz sanıyorum köyün tam orta noktasında gibiyiz. Böyle bir şey. Evet. Dediğim gibi güzel bir alan. Sevmemek mümkün değil. Gördüğünüz gibi köyün dört etrafı dağlarla çevrili. Her tarafı buradan diğer taraflar görülmese de, şu taraflar görülmese de her tarafında dağlar var arkadaşlar.